Merhaba değerli takipçilerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler sunarken pazar gününüzün, hafta sonunuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şimdi Trabzonspor'la ilgili kısaca hemen bilgileri ve yorumları geçelim. Trabzonspor bildiğiniz gibi kampa, hazırlık kampına devam ediyor. En sonki kampta, en sonki antrenmanda Orsic bir sakatlık geçirdi. Bu sakatlığın çok ciddi olmamasını temenni ediyoruz. Kasığından herhalde bir sıkıntısı var. Dolayısıyla çekilecek M R'dan sonra bu durum belli olacak. E, Fernandez'den sonra e, Orsic'in sakatlanması inşallah bir sıkıntı teşkil etmez. Yani e, ciddi olmadığını umut ediyorum. Bakalım Trabzonspor'dan bu konuda e, akşama ya da yarına mutlaka bir açıklama, resmi açıklama gelir. Ama ben çok ciddi bir sakatlık olacağını düşünmüyorum. Şimdi e, Trabzonspor'la ilgili biz hemen yöneticileri kısaca e, ya da geldiğimiz noktayı daha doğrusu kısaca bir değerlendirelim. Yönetici arkadaşlarımız da e, biraz daha ellerini çabuk tutmaları gerektiğini ifade etmek istiyorum. Niye arkadaşlar? Yani baktığınız zaman e, ligin başlamasına çok az bir süre kaldı. Yaklaşık e, ayın on birinde başlayacağına göre yaklaşık olarak iki hafta, iki haftayı bir iki gün aşkın bir süre var. Yani on beş on altı gün sonra lig maratonu başlayacak. Ama Trabzonspor bana göre kimler? Şimdi bakıyorum böyle özellikle ulusal medya patentli kişiler Trabzonspor fırtına gibi olacak, Trabzonspor çok iyi yolda, şu bu falan vesaire güzel dilek ve temennilerde bulunuyor. Elbette hepimizin dilek ve temennisi Trabzonspor'un iyi olması yönünde ama bazı gerçekler de var. Bazı realiteler de var. Onlara da bakmak lazım. Siz lige başlayacaksınız. Kaldı iki haftanız, on beş gününüz. Ama Trabzonspor bana göre stopersiz. Trabzonspor'un şu anda stoper sorunu var. Trabzonspor'un orta sahada önemli bir sorunu var. Çünkü hem Siopis krizi var hem de Siopis yeterli bir oyuncu değil zaten. sekiz numara e, gibi bir pozisyonda çok önemli bir oyuncuya ihtiyacınız var. Hadi diyelim ki Maxi Gomez'le falan e, idare edebilirsiniz veya Petkovic gelecek zaten. Çünkü Petkovic'le ilgili anlaşmanın tamam olduğunu hem Dinamo Zagreb Trabzonspor arasında hem Petkovic ile Trabzonspor arasında anlaşma tamam değerli arkadaşlar. Trabzonspor bu konuda sadece elden yabancı, özellikle de Maxi Gomez'i ve Denswil'i çıkardıktan sonra veya bu ikiliden birini çıkardığı anda e, bu transfer resmen açıklanacak. Ama Trabzonspor'un özellikle orta saha ve e, savunma hattı ve bana göre en önemlisi savunma hattı. Burada çok büyük bir problem var. Bu problemi gidermeden lige girersek Antalyaspor, Galatasaray, Rizespor, Kasımpaşa, Beşiktaş ilk beş hafta. Bu ilk beş haftada çok çok büyük problemler, çok çok istemediğimiz hazin sonuçlarla karşılaşabiliriz. Onun için şimdiden elimizi çok çabuk tutarak erken tedbiri almamız lazım.
Yani e, Trabzonspor'un göbeğinde, savunmanın göbeğinde kesinlikle adam sıkıntısı, kalite sıkıntısı ve sorunu var. Benkovic, Hüseyin Türkmen. Şu anda lige gireceğimiz ikili bu ikili. Benkovic, Hüseyin Türkmen. Trabzonspor'un bu göbeği ligde iş yapmaz. İstenileni vermez. Bu benim futbol anlayışım veya düşüncem. O nedenle bu göbek çok zayıf. Bana göre Trabzonspor bek transferi mutlaka yapmalı. Yani ben Eren Elmalı'yla, Larsen'le Trabzonspor'un sağ bek ve sol bekte çok önemli bir yol alabileceğini düşünmüyorum. Sağ bekte Larsen, sol bekte Eren Elmalı ile Trabzonspor'un sadece savunma anlamında değil, hücumsal anlamda da çok önemli sıkıntılar yaşayacağını geçtiğimiz yıl defalarca gördük. Bu iki oyuncunun yetersizliği, bu iki oyuncunun verimsizliği bana göre ileri uçta oynayan Trezeguet gibi veya bu yıl Orsic gibi veya Trezeguet gibi veya diğer oyuncumuz Visca gibi oyuncuların da performansını olumsuz yönde etkiliyor. Yani bu iki bek sadece kendi yapacakları, kendi alanlarındaki yetersizlikleri değil, onların yetersizliği hücum hattındaki kanat oyuncularının da verimini, rakip savunma üzerindeki etkisini ve baskısını daha çok azaltıyor. O nedenle Trabzonspor'un bek sorunu çok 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 önemli. Trabzonspor mutlaka elini çabuk tutarak özellikle ve öncelikle mutlak suretle savunmanın göbeğine, savunmanın beklerine, yani kanatlara, beklere ve e, mutlaka sekiz numaraya acil takviyeler yapması lazım. Trabzonspor Petkovic bir, sekiz numara iki, stoper üç. Öncelik bunlar. dört sağ bek, beş sol bek. beş oyuncu daha mutlak suretle transfer etmek durumunda. Eğer ligde karakterli, disiplinli, baş kaldıran, rakibe gözdağı veren, şampiyon olmasa bile dirençli bir futbol ortaya koyan bir takım görmek istiyorsak Trabzonspor bunları mutlaka yönetim ve teknik heyet karar vermiştir ama mutlaka hayata geçirmek zorunda. Yani futbolda evet bazen şansı yardım eder, bazen futbol şansı sizinle olur. Bazen e, anlık sürprizlerle olumlu yönde veya olumsuz yönde karşılaşabilirsiniz. Ama futbol mantık oyunu, futbol güç oyunu. Bunu unutmamak lazım. Maddi olarak da güçlü olacaksınız. Masada lobi olarak da güçlü olacaksınız. En önemlisi sahada rakiplere korku salan, karakter sergileyen dik bir takım olacaksınız. Bu dik takım olmanın iki yolu var. Kaliteli oyuncu grubu, eksikleri giderilmiş ve bir diğer yolu da iyi bir ekip ruhu ve takım ruhu yakalamış olabilmek. Bunun için Trabzonspor yok efendim bizim ekonomimiz yok ama e, işte elimizden geleni yapıyoruz. Bakın elinizden geleni yapmaya çalışsanız da aldığınız oyuncular yeterli değil. Özellikle stoperleri ben beğenmediğimi ve bu stoperlerin yeterli olmayacağını söylüyorum. Beklerdeki sorunu hepimiz biliyoruz. Bunları görmezden gelemeyiz ve en önemlisi elimizi çabuk tutup şu önümüzdeki haftanın sonuna kadar, yani haftaya belki bugüne kadar, lige başlayana bir hafta kalana kadar bu transferlerin bitmesi ve alınacak oyuncuların takıma mutlaka katılması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada bir kez daha söyleyeyim. Petkovic çok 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 büyük bir son dakika aksiliği olmazsa Dinamo Zagreb ve Petkovic ile anlaşma tamam. Maxi Gomez'in gönderilmesi bekleniyor. Trabzonspor bu oyuncuyu alacak. Trabzonspor bir sekiz numara bitirmiş. Bu oyuncunun e, Baltık ülkelerinden birinde olduğu söyleniyor. İsmi bilinmiyor, açıklanmıyor ama kaliteli Hamşik ayarında bir oyuncu olduğu söyleniyor. Ee, inşallah bunlar haftaya bitecek diye düşünüyorum. Ayrıca Trabzonspor'da Denswil, Maxi Gomez e, ve özellikle Koita için çok büyük uğraşlar var. Ama e, Maxi Gomez'de önemli mesafe kaydedildi. Denswil'de öyle. Bu oyuncuların bu hafta içerisinde kulüple ayrılıkları bana göre duyurulacak. Öyle bekliyorum. Gelişmeler bunu gösteriyor. Bir de geçenki videomda sizlere söylemiştim. Aslında Haziran başında söylemiştim. Geçenki videomda da söylemiştim. Trabzonspor e, Vitor Hugo ile bağı kesmiş değil. Vitor Hugo'nun Brezilya'daki kulübü oyuncu bize lazım göndermiyoruz, vermiyoruz dese de oyuncu hala Trabzonspor'la irtibat halinde. Eski oyuncumuz Vitor Hugo hala kulübünü ikna etmeye, en azından kiralık olarak Trabzonspor'a dönmeye gayret sarf ediyor, çaba sarf ediyor. iki üç günde bir de Trabzonspor'la e, yöneticilerle, yetkililerle görüşme yapıyor. Orada aşama kaydedip kaydedemediğini e, ve bu transferle ilgili yaptığı görüşmeleri anlatıyor. Vitor Hugo kendi kulübünü ikna edebilirse hiç belli olmaz. Bir bakarsınız sürpriz bir anda, bir anda hiç beklemediğiniz anda Vitor Hugo görüşmelere başlandı şeklinde bir e, kamuoyu bilgilendirmesi gelebilir. Bu da bir sürpriz gibi görünüyor. İhtimal az çünkü kulübü vermiyor. Oyuncu çok istiyor, kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Bunları göreceğiz. Ama Vitor Hugo olur, ama başka bir stoper olur. Ama kaliteli bir stoper, iyi bir sağ bek, iyi bir sol bek, iyi bir sekiz numara ve Petkovic mutlaka olması lazım. Ve bana göre bir kez daha söylüyorum, lige en az sorunla girebilmek için de Trabzonspor'un bu transferleri bir hafta içerisinde bitirmesi, en azından lig başlamadan dört beş gün altı gün önce, bir hafta önce oyuncuların takıma adapte olabilmesi için burada olmaları gerekiyor.
Bu sebeple Trabzonspor yönetimine çok büyük iş düşüyor. Yapılan çalışmaların artık resmiyete dökülmesini, olacakların bir an evvel olmasını, her geçen zamanın Trabzonspor'un aleyhine olduğunu söylüyorum. Ve en önemlisi bana göre bekler ve stoper konusunda Trabzonspor çok çok sorunlu. Hadi bakalım bu sorunu lütfen giderin. Arkadaşlar bu arada e, Katar emirinin Trabzonspor'u satın alacağı falan söyleniyor. Bunların ben borsada Trabzonspor hisse, hisselerini yükseltmeye dönük bir manipülasyon haber olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Ha, olamaz mı? Pek ihtimal dahilinde olmasa da olabilir. Çünkü sonuçta buna siyasiler karar veriyor. Şimdi bazıları şöyle konuşuyor. İşte yöneticiler şöyle diyor, böyle diyor, öbürü beriki böyle diyor. Siyaset ne emrederse olur. Siz kafanızı yormayın. Yani bugün Cumhurbaşkanı Katar emirini al bu kulübümüzü dediği anda o iş biter. Hiç ötesi berisi yok. Çünkü buna dik durabilecek, karşı durabilecek Trabzon'da böyle bir potansiyel yok. Onun için olabilir mi? Olabilir. Ama benim ilk izlenimlerim borsada Trabzonspor hisselerini artırmaya dönük haberler bunlar. Olsun mu? Şimdi bazıları e, şeyde eski e, dünyadan gidiyorlar. İşte Trabzonspor satılamaz. Ben o görüşte değilim. Şunu unutmayın değerli dostlar. Trabzonspor bugüne kadar eğer otuz sekiz yılda kırk yılda bir şampiyonluklara düşmüşse bunun en büyük müsebbibi Trabzonspor'u yönetenlerdir. Hiç kimse kusura bakmasın. Çünkü Trabzonspor, Trabzon'daki belli bazı kesimlerin ve zümrelerin sadece geçim kaynağıdır. Benim görüşüm bu. İsteyen katılır, isteyen katılmaz. İsteyen başka türlü düşünebilir. Onun için Trabzonspor birilerinin gerek maddi gerek manevi açıdan rant ve kendini tatmin etme makamı olduğundan dolayı bence Trabzonspor'un çok daha büyük zaferler ve şampiyonluklar yaşaması için hani ki böyle bir satış olayı gerçekleşse ben bunu isterim. Trabzonspor'un Trabzonlulardan büyük oranda yöneten kısmı açısından söylüyorum bakın, kurtulması lazım. Evet, kesinlikle benim şu anki düşüncem bu biçimde. Yalnız ne yaparsınız? Bazı maddeler koyarsınız karşı tarafla anlaşarak. Bir, Trabzonspor'un ismi asla değiştirilemez. İki, Trabzonspor Kulübü hiçbir yere taşınamaz. Trabzonspor Kulübü'nün merkezi de, antrenman yeri de, her yeri de aynen bugün olduğu gibi Trabzon kentidir diye iki tane kaliteli madde koyarsınız. Trabzonspor, Trabzonlu'yu yönetiyorum, hizmet etmeye geldim diyenlerin çoğundan bu Trabzonspor'u kurtarmak inanın ki sportif başarı açısından bizim için çok daha evladır. Bu benim şahsi düşüncem. İsteyen katılır, isteyen katılmaz. Ama bir kez daha söylüyorum.
Şu aşamada böyle bir şeye çok fazla ihtimal vermiyorum. Evet, hadi bakalım Trabzonspor yöneticisi değerli arkadaşlarım. Yapılan transfer çalışmalarını nihayete erdirmeniz lazım. Geç kaldınız, geç kalıyorsunuz. Daha çabuk elimizi tutmamız gerekiyor. Ve mutlaka şu önümüzdeki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, en geç cumartesiye kadar bence transferler bitmesi lazım. En azından bana göre Petkovic dahil beş transfer ama bu beş transferin en azından üçü bu dediğim tarihe kadar bitmesi lazım. Ben hepinizi ya hepinize gerçekten güzel haberler, güzel gelişmeler vermek isterim. Trabzonspor'umuzun sahada coşmasını isterim. Hepimizin başını dik tutmasını isterim. Ama bunun için bazı gerçeklerin ortaya çıkması, resmiyete dökülmesi ve e, Trabzonspor'un eksiklerini gidermesi lazım. Onun için bütün gayretimiz ve ben e, yönetici arkadaşlarımın bu hafta içerisinde gidecek iki üç oyuncu konusunda ve gelecek iki üç oyuncu konusunda adım atacağını düşünüyorum. Ama dinliyorlarsa lütfen bekleri de unutmayın. En azından hiç olmazsa iki kanadımız da çalışmıyor, iki bekimiz de çalışmıyor. Hiç olmazsa birinin yerine daha üst düzey bir bek. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Görüşünceye dek hoşça kalın.